Hiç etrafınızdaki herkesin telefonlarına neden bu kadar dikkatli baktığını merak ettiniz mi? Onları her yerde görüyorsunuz. Otobüste, kafelerde, hatta ders aralarında bile. Parmakları ekranda uçuşuyor, yüzleri yoğun bir konsantrasyon ve heyecan karışımı. Milyonların dikkatini çeken bu dijital dünya nedir? Cevap basit ama inanılmaz derecede karmaşık. PUBG Mobile. Bu sadece bir oyun değil, tüm bir nesil için mobil oyunculuğu yeniden tanımlayan kültürel bir fenomen. Tam adı PlayerUnknown's Battlegrounds olan bu oyun size basit ama korkutucu bir önerme sunuyor. Şunu hayal edin, siz ve 99 kişi bir uçaktan devasa, ıssız bir adaya bırakılıyorsunuz. Üzerinizde giysilerinizden başka hiçbir şey yok. Göreviniz mi? Ayakta kalan son kişi olmak. Ancak oyunun gerçek dehası, mavi bölgede yatıyor. Bu küçülen daire devasa adayı klostrofobik bir arenaya dönüştürüyor. Son birkaç daire, efsanelerin yaratıldığı ve kalplerin kırıldığı yerdir. Kazananları diğerlerinden ayıran anlık kararlar bunlardır. Ve sonra, nihai ödül gelir, Winner Winner Chicken Dinner. Bu ikonik zafer ekranı sadece kelimelerden ibaret değil, bir onur nişanıdır. İnanılmaz derecede ödüllendirici ve yüksek derecede bağımlılık yapıcı bir dopamin akışıdır. PUBG Mobile fenomeni, Türkiye'de hiçbir yerde olmadığı kadar patlayıcı oldu. Herhangi bir okul bahçesinde veya üniversite kampüsünde dolaşın, oyunun lobi müziğinin tanıdık seslerini veya "adam var" gibi telaşlı çağrıları duyacaksınız. Mahalle futbol sahasının dijital karşılığı haline geldi. Arkadaşlarınızla toplanıp rekabet edebileceğiniz ve sosyalleşebileceğiniz bir yer. Bu aynı zamanda devasa bir Türk içerik üreticisi ve profesyonel oyuncu topluluğunun ortaya çıkmasına neden oldu. PUBG Mobile'ın uzun süreli çekiciliğinin sırlarından biri, saf çeşitliliğidir. Klasik harita Erangel, devasa çöl haritası Miramar, küçük, yoğun bir orman haritası olan Sanhok ve karla kaplı ada Vikendi. Klasik Battle Royale'in ötesinde, oyun her ruh haline uygun farklı modlarla dolu. Hızlı, tempolu takım ölüm maçları için arena moduna atlayabilirsiniz. Oyun, neredeyse sonsuzsuz bir kozmetik eşya koleksiyonu sahiptir. Karakterinizi fütüristik bir asker, mitolojik bir savaşçı veya hatta saçma bir tavuk kostümüyle giydirebilirsiniz. PUBG Mobile'ı kesinlikle tek başınıza oynayabilseniz de, deneyimin gerçek kalbi takım modunda atar. Üç başka oyuncuyla bir araya gelmek, oyunu basit bir nişancı oyunundan karmaşık bir taktik simülasyonuna yükseltir. İşte burada iletişim, cephaneliğinizdeki en güçlü silah haline gelir. Düşman konumlarını bildirmek, ganimet paylaşmak ve saldırıları koordine etmek için oyun içi sesli sohbeti kullanmak kesinlikle çok önemlidir. Bu takım çalışması benzersiz bir yoldaşlık duygusu geliştirir. Paylaşılan zafer duygusu muazzamdır. En adanmış ve yetenekli oyuncular için PUBG Mobile, gelişen espor sahnesi aracılığıyla küresel yıldızlığa giden bir yol sunuyor.
Milyonlarca dolar ödül havuzlu, profesyonelce organize edilmiş turnuvalardan bahsediyoruz. Türkiye için espor, ulusal gurur kaynağı haline geldi. 2022'de dünya şampiyonu olan S2G Esports gibi Türk takımları ülkeyi küresel oyun haritasına yerleştirdi. Yani, bir dahaki sefere birinin PUBG Mobile oyununa yoğun bir şekilde odaklandığını gördüğünüzde, gelecekteki bir espor sporcusunu antrenmanda görüyor olabilirsiniz. Soru şu ki, oynarken daha iyi oldukça, oyunda ustalaştıkça, hiç sonuna kadar gitmek için gerekenlere sahip olup olmadığınızı merak ettiniz mi?